Yumurtalar hazır. Yumurtalar hazır.
Ne oldu, aklın topta mı kaldı? Tamam, bir tane top götürebilirsin masaya. Hepsini götüremezsin. İyi tamam, dört tane.
Hadi gel. Ben bekliyorum sizi ben. Gidiyorsanız gelin. Ben e, Ramazan'ın ilk günü şey, Hanım'ın e, YouTube şeyine ilk defa girdim, söylemiştim sana mı? Ay gece gece şey sahurdan sonra. Cumartesi
Evet, çocuklar kahvaltıya geçtiler. Bu arada şunları da çok sevdiler. Ee, şunu biliyorlar zaten namaz diye ama dua diyorlar. Buna da hani dua diyorlar. Deveyi zaten hani biliyorlardı. Davulu öğrettim. Tesbihi biliyorlar. Camiyi biliyorlar. Hurma hurma çok hoşlarına gitti. Bir tane daha, heh, bir de şu hurma var. Bunu ben aslında hurma olduğunu çok anlamamıştım. Yalan değil. Genel anlamda beğendiler. Hoşlarına gitti ama tabii ki de çıkardılar. İşte bu tarz yerlere <laughs> yapıştırıldı. Şöyle. Ee, bu diğer önceki sene aldığım y-, e, yılbaşı temalı sticker gibi değilmiş. Çekince çok şey oldu, şekli bozuldu. Ama yine de güzel. Hani işte onlar hani başka bir yere yapıştırırsanız bir de çöp olduğunu da gördüler. Dedim hani başka bir yapıştırırsanız olmaz, onlar çöp olur vesaire. Biraz anladılar ama bir kısmı da araya kaynadı. Ee, arkamda. Bugünün sürprizi de aslında daha doğrusu dünün sürprizi. Annemler geldi. Dün öğlen işte çocuklar uyandılar. Annem işte dedi ki ne yapıyorsunuz? İşte sohbet ediyoruz. Çocuklar uyandı falan. Ben dedim hani siz ne yapıyorsunuz? Biz de işte çıktık yol. Nereye gidiyorsunuz dedim. Size geliyoruz dedi. Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Videoyu açtım mı açmadım mı hatırlayamadım. Evde de biraz video çektim çünkü. Ee, bugün üç Mart Pazartesi. Ee, ben şimdi saat kaç? Saat on on geçiyor. Şimdi çıktım evden. Ee, <laughs> önce spora gideceğim. Oradan da bir yere geçip e, çalışacağım. Dün annemler geldi. Söyledim onu.
Ben spordan çıktım. Arabaya gidip spor çantamı bıraktım. Bilgisayarı aldım. Sonra hepsini yanıma almadım. Çünkü hem spor salonundaki o soyunma odasındaki dolaplar <laughs> onların hepsini sığdırabileceğim kadar büyük değil. Hem de yani gereksiz taşıyorum. Bir kez üşenmedim. Normalde üşeniyorum. Arabaya git geri gel falan. Onun yerine şuradan şuraya taşırım diyorum ama tabii üşenmedim. Kocaman bir çantam var çünkü. Ben şimdi topladım eşyalarımı. Eve dönüyorum. Annemle babam geçiyormuş. Saat de zaten dört oldu. Biraz çocukları görürüm, biraz onları görürüm. Duruma göre geçer odaya biraz daha çalışırım. Ee, ya aslında eskiden hep ben bizim evin oradaki Gloria'ya gidiyordum. Ee, orası böyle daha küçük bir Gloria'ydı. Ve şeydi hani daha güvenli bir yerdi açıkçası. Orada çalışanları hep tanımıştım. Ee, çok fazla kişi de içeride oturmuyordu. Genelde dışarıda oturuyordu insanlar. Güvenli geliyordu. Bilgisayarımı bırakıp telefonla konuşmaya çıkabiliyordum. Ee, tuvalete falan gidebiliyordum. Şu an burada A V M'nin Starbucks'ında oturuyorum genelde. Burası çok kalabalık. Zaten tuvalet uzak. Dışarı çıktığınızda içeriği tam göremiyorsunuz. O böyle benim biraz rahatsız ediyor. Çok rahat çalışamıyorum aslında ama neyse, kendime yeni bir yer bulacağım. Ben de şimdi DeFacto'ya geldim. Eve geçmeden burada bir şeyler bakmak istiyorum. <laughs> Neyle değiştirebilirim diye. Çünkü bir de o sürem dolmasın yani, elimde olmayan bir şeyle de kalayım istemiyorum. Şu pantolon bir hoşuma gitti. Bunu size göstereyim. Seçtiklerimi size bir göstereyim. Aslında şöyle bir problem var. Pantolonların modelleri çok güzel. Ee, ama hepsi küçük bedende güzel. otuz altı bedende falan çok iyi duruyorlar. Ama gel gör ki kırkta öyle durmuyorlar. Yani uzun boylu olsam belki ama kırkta öyle durmuyor. Şu taşlanmamış koyu bir pantolon. Hani şey olur diye düşündüm. Bir tık klasik şeylerle de hoş olur gibi geldi. Aslında bir tane İspanyol paçam var böyle. Bu. Aslında böyle güzel duruyor. Güzel bir İspanyol paça gibi duruyor ama benim üstüme böyle durmadı. Şu da güzelmiş. Kararsızım. Ee, şu gösterdiğim bu bir numara. Güzelmiş aslında ya. Bu ne? Mom jean mi oluyor bunlar? Modeli bilemedim ama. Bakayım bir. Yazmışlar mı? Bilmiyorum bunlarınki nasıl. Yazmıyor şu an. Ama bunu beğendim. Tam böyle bahar ve yaz. Şimdi şu bir tık daha dar paça gibi. Şu biraz daha geniş gibi.
Bilemedim. Bu açık renklerde iki numara olsun. Şu eteklerden eskiden çok giyerdim.
Öyle anlaşıldı.
Benim ortaokuluma denk geldi bu tarz etekler. Bunlardan çok giyerdim. Şöyle bir pantolonum var. Maviden almıştım ama duruşunu çok beğenmedim. Şu renk sevmiyorum. Ee, bu pantolon işi için başka bir gün çantam hafifken, yanımda bilgisayar yokken ve işim yokken erken saatte bakacağım. Kabinler falan da dolu çünkü şu an. Ben şimdi eve gidiyorum. Annem babam geldi dedim ama göstermedim.
Tamam dur. Dur.
Babam yemek yiyor şimdi. Bora da bardaktan kaşıkla su içirmeye çalışıyor babama.
Evet, pideleri götürdük.
Ne oldu aşkım?
Anne, anne, anne.
Kim geldi? Hayır. Kim geldi?
Dede.
Başka?
Anne.
Evet.
Anne.
Bora, Bora bunu kim ördü? Bora bunu kim ördü?
Dede.
<laughs> Dede.
Ege kim ördü süveterini?
Dede.
Sizi gidiler.
Deda.
Ben ördüm ben ben.
Benim turşu.
Dede.
Bunu da ben, ben kurdum bu turşuyu da. Araya da onu sıkıştırayım. Ah, sütler içildi.
Baba, babana turşu kurmayı tarif.
Papa.
Ben nasıl?
Bir tane Refika'nın videosunu izlemiştim. Onda e, asıl temel kural olarak şey diyordu. Kesinlikle o kurduğunuz sebzelerin yaralı bir yeri olmayacak diyordu. Gerekirse kesin atın, çöpe atın yani. Ama kesinlikle böyle hafif ezilmiş, yumuşak hiçbir yeri olmayacak.
Anladım.
Yani tamamen sağlam bir salatalık, sağlam bir biber. Hani bazı yerler oluyor ya böyle yumuşuyor. Onları kesinlikle turşuya koymayacaksınız demişti. Ve çok güzel yıkamanız gerek demişti. Onlara göre. Yani o herkes tuzundan, sirkesinden falan bahsediyor.
Düştü mü?
Ama öyle değil bence konu.
Yapmıyorum. Sadece artık bıkmışım.
Olabilir. Belki oran olarak boş vermiş olabilirsin. Aman bunu da bu kadar koyayım diyorsundur.
Orada bir şey yapıyorum belki. Onun da farkında olmadan yapıyorum ama.
Ama gerçi bayağıdır turşu kurmadın sen.
E, olmuyor.
Bora bırak hadi. Hayır olmaz. Dedenin o.
Hadi gel biz içeri gidelim.
Biz de sohbet etmek adına babamın yemeğini sabote ettirdik. Hayır sana o bu dedenin suyu. Dede kendisi içiyor. Kaşıkla içmiyor. Bardaktan içiyor.
Dedem büyüdü büyüdü.
Dedem büyümüş.
<laughs> Sen küçüksün.
Şu bak.
Küçüksün.
Çok komik oturuyor. Baba oturuşuna baksana şunun.
Nasıl oturuyor?
Ne bileyim, bir değişik oturuyor.
Bunların şeyi var ya. Arkadan çektiğin tek koltukta.
Ha, yollamıştım sana.
Güzel ya.
Sen onu sevdiğin için yolladım size zaten.
Ay her seferinde diğerlerine değil de ona bakıyorum.
Ege ne güzel turşu yiyorsun oğlum.
Oh.
Sizde de yani. Tam video çekiyordum. Muhammed geldi. İftar saatine işte on dakika var sofra hazırlıyorum diye. Ezan okundu. İyi ki çorbayı ısıtmışım.
Ben seni çok seviyorum. Oo, balım benim. Çok seviyorum seni balım. Aç, evet baba aç.
Anne gel gel. Anneanneye gel. Gel gel gel. Anneanne burada. O da görsün.
Gel gel.
Tamam sen aynada bak. Gel anneanne de görsün.
Gel gel gel.
Gel. Hadi merak etti anneanne. Gel. Neye bakıyorsun?
Bakayım. Aa! <laughs> Ay çok güzel olmuş. Sen de taktır. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Niye gülüyorsun sen?
Niye çıkardın? Takalım mı sana da Ege? Efendim. Hayır.
Evet, saat on bir oldu. <laughs> Çocuklar çok geç uyudular. Ege sanırım onu çeyrek geçe uyudu. Bu arada sanırım on buçuk gibi. Çok zor uyudular ve tamamen bitti. Ben aslında oturup bir şeyler yaparım, sohbet ederim ya da bir şey izlerim diye düşünüyordum. Ama tamamen bitti benim için gün. Makyajımı falan silip yatacağım. Önce Muhammed'e küçük bir sahur tabağı <laughs> hazırladım. Ee, bu arada şu anda sadece Muhammed oruç tutuyor. Çünkü ben oruç tutmuyorum. Aslında bu Ramazan için e, niyetimi anlatmıştım size bir önceki, yok iki önceki vlogda. O yüzden aslında bu hazırlıklara başladım vesaire. Annem de yatmadan bir şeyler yiyor da ben de onun karşısındayım. Ee, şöyle oldu. Ee, ben migren iğnesi için nöroloğa gittim. Ee, orada migren iğnesine başladık. İki koldan yapılıyor. Ben başıma yapılıyor sanıyordum. O daha farklı bir tedaviymiş. Yani tam tedavi değil de e, azaltmak için destekleyici bir işlemmiş. Bu bana yapılan direkt migren tedavisi olarak geçiyormuş. Neyse. Kocaman da bir aşıydı, insülin iğnesi gibi. Gittim eczaneden iki tane iğne aldım. Onlara da bir sürü para ödedim. Bir tane iğne on bin iki yüz on lira mıydı? on bin iki yüz kırk lira mıydı? Öyle bir şeydi. İki iğne aldım. yirmi bin küsur ödedim. <laughs> İğnelerimi vurundum. Ee, bundan sonra beş ay daha tekrar edecek. Ayda bir kez vuracak. Yani ilk ay iki tane, beş ayda birer tane, toplamda yedi iğne vurmuş olacak. Sonrasında bir üç ay bekliyoruz, gözlemliyoruz dedi. Eğer hala bazı ağrılar olursa bir altı ay daha devam ediyor dedi. Ama o genelde çok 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 nadir oluyor dedi. Çok az hastada oldu dedi. Şimdilik başladık. Ee, sonra sen takip edeceksin. Bir ay sonra geleceksin deyince ben bir ay sonra Ramazan oluyor, oruçluyken nasıl olacak diye sordum ve bana direkt sen dedi e, tutamazsın. Özellikle bu süreçte tetikleyici hiçbir şey yapmaman lazım. Oruç tetikleyici bir şey, aralıklarla yemek yemen ve düzenli su içmen gerek dedi. Ee, öyle o şekilde. O yüzden ben de normal devam ediyorum. Ee, Muhammed yalnız sahur yapıyor. Ben de ona yatmadan tabak hazırlıyorum. İlk başta şeydi. İlk gün kalktım. İkinci günde kalktım. Sonra dün kalkamadım. <laughs> Büyük ihtimal bu sabah da kalkamam. E, yumurtasını da işte koydum kaba. Haşlanmış yumurta ve bunları yiyecek. Bir tane muz çıkardım. Neyi ne kadar yer bilmiyorum. Öyle.
Bugünlük de bu kadar da videoyu burada sonlandıracağım. Ee, nasıl bir video çıkacak bilmiyorum. Şu anda biraz parça parça olmuş oldu. Ee, neyse bugünlük de bu kadardı. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.